Şimdi benim bilgisayarım mavi ekran veriyor diye bunu açtım. Yaz günü olduğu için de camı açtım, birazcık şey yapayım dedim. Bilgisayar mavi ekran vermeden çalışsın dedim. Biraz camı açınca içeriye güvercin girmiş. <laughs> Ben de salonda yatıyordum. Ulan kapıyı açtım, içeri bir girdim. Ulan güvercin bir çıktı. Buradan tak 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 cama vurmaya başladı falan. Daha yeni uyandım ben de. Buraya sıçmış. Lan duvara sıçmış. Şuraya sıçmış. Şuraya sıçmış. Koltuğun kenarında vardı herhalde biraz da. Bak burada bok var. Anasını sikmiş evin. Başka ne yapmış acaba? Şu yukarılardan çıktı da büyük ihtimalle oraya da sıçmıştır. Uyumuşlardır geceleyin. Bir değil iki tane güvercin çıktı. Evin içine. İki tane güvercin. Şu arka taraflarda var mı acaba bir yok. Yok gibi, monitöre pek dokunmamışlar gibi. Kafasını vura vura salak çıkmaya çalışıyor. Camı açtığımda çıktı. Nasıl bir şey anlamadım ki anasını. Acaba yuva falan mı yaptılar şimdi şey, yavru mavru bırakmasınlar eve. Yazık olur. <laughs> İlginç bir şey yaşadım da ondan dolayı bir video çekeyim de paylaşayım dedim. Çok acayip ya. Lan bir değil iki tane güvercin birden giriyor. Şu kadar cam açık yani, bu kadar. Fazla da açık değildi. Girmişler çıkamamışlar demek ki. Kemal'e bakalım. Kemal ne yapıyorsun? Böyle mi yapıyorsun? Dışarı izliyor gene enayi. <laughs> Bu da dışarıdaki kuşları avlayacak aklı sıra. Böyle bakıyor sürekli. Enayi kedi.